Değerli basın mensupları, değerli Ereğli hemşehrilerim, hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. 2 Ekim Pazartesi günü inşallah 2023-2024 eğitim öğretim yılına başlayacağız. Bu eğitim öğretim yılına başlamadan önce Ereğli kampüsümüzdeki yaptıklarımız hem akademik anlamda hem de fiziki anlamda değerlendirmek istiyorum. Ereğli biz göreve geldikten sonra ciddi bir atılım yaptı. 800 civarında öğrenci sayımız bugün kayıtlı olarak 3200 civarına ulaştı hamdolsun. Neredeyse 4 katına çıkan bir rakamdan bahsediyoruz. Öğrenci sayısı itibariyle bu artışın yanı sıra birimlerde de ciddi bir artış oldu. Malumunuz Veterinerlik Fakültesi, Ziraat Fakültesi bizim zamanımızda açıldı. Bir de Sağlık Hizmetleri Meslek Okulu bu dönemde açtık. Eski birimlerimize de yeni ilaveler yaptık bu dönemde. Bu dönem, yani yeni dönemde 2023 yılı itibariyle neler var? Yeni iki tane birimimiz var. Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'nda hem birimler açıldı hem de bu sene 30'lardan 60 tane öğrenci aldık. Tıbbi laboratuvar teknikeri, tıbbi görüntüleme teknikeri. Bunlara da hoca almaya devam ediyoruz. Öğrenci sayısı artarken bir taraftan da akademik olarak öğretim üyesi eleman sayısı da artıyor. Şu anda 100'ün üzerine geçtik. Hem asistan, hem öğretim elemanı, hem de öğretim üyesi itibariyle 100'ün üzerine geçtik. Artık burası kendi başına dönebilen, kendi başına yetebilen bir kampüs haline dönüşmeye başladı. Akademik anlamda bunlardan bahsedebilirim. Fiziki anlamda Ereğli kampüsünde neler oluyor? Onlara bir bakalım. Depremden etkilendi mi kampüsümüz? Etkilendi. Maalesef Ereğli Meslek Yüksekokulu'muz binası depremde çürük raporu aldı. Boşalttık. Ve bu sene yıkımına ve yeniden yapılmasına yönelik karar çıktı. Bu sene inşallah kısa süre içerisinde yıkacağız ve tekrar bu sene inşaatına başlayacağız. Birkaç sene içerisinde 7 ile 8 bin metrekare civarında bir binaya Ereğli kampüsümüz kavuşmuş olacak. Bu ciddi bir katkı. Bu yeni yapacağım binanın içerisinde konferans salonu ihtiyacını çözmeye çalışacağız. Bu da kampüsümüz için bir eksiği de ihtiyacı gidermiş olacak. Kampüs içerisinde başka ne ihtiyacı var? Spor salonu ihtiyacımız var. Gelecek yıl için inşallah Büyükşehir Belediyesi'miz bu konuda söz verdi. Gelecek yılda inşallah spor salonu ihtiyacı için faaliyetleri başlayacağız. Giderilmesi için faaliyetleri başlayacağız.
Bu sene yine bir yemekhane ihtiyacımız vardı. Merkezi bir yemekhane. Ereğli Belediye'miz Ticaret ve Sanayi Odası Başkanlığımızın riyasetinde bir bina yapılacak. 1000 metrekare civarında kampüsümüzün ortak yemekhane sorununu da böylece çözmüş olacağız. Yemekhanelerden artan kısım da kütüphaneye dönüştürüldüğü için kampüsümüzün böylece kütüphane sorunu çözülmüş olacak. Yeni inşaatlarımız var, devam ediyor. Ali Talip Özdemir abimiz tarafından Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu inşaatı başlanmıştı. İnşallah yine Ali Talip abi tarafından orası bitirilecek. Biz o binanın içinde doldurmak için bu sene 2 bölüm açtık. İnşallah yakında birkaç bölüm daha açmak suretiyle oradaki öğrenci sayısını binanın tamamını yerleşecek şekilde değerlendireceğiz. Bununla da yetinmiyoruz. Kampüsün büyümesi için bir takım faaliyetler var. Kampüs alanını genişletmeye çalışıyoruz. Sağından solundan devlet arazilerini almaya, kampüsümüze katmaya ve büyütmeye çalışıyoruz. Ereğli kampüsü bir üniversitenin normal ana kampüsü gibi bir kampüs olma noktasına ilerliyor. Hem öğrenci sayısı itibariyle, 3000'i aşan öğrenci sayısı itibariyle hem de bütün ihtiyaçları karşılanmış spor salonu, kütüphanesi, konferans salonu, yemekhanesi gibi ihtiyaçların tamamının karşılanmış bir kampüs olarak müstakil bir üniversite kampüsü haline dönüşecek. İnşallah bütün ihtiyaçları bu çerçevede karşılanacak. Bu noktada hem Ereğli Belediye'miz, hem Ticaret ve Sanayi Odası, hem de Büyükşehir Belediye'miz bize hangi noktada olursa olsun, ne ihtiyacım olursa olsun katkı sağlamaktan geri durmuyorlar. Ben sizin huzurunuzda bütün kurumlarımıza, katkı sağlayan şu anda aklıma gelmeyen bütün paydaşlarımıza ve saydığım bu kurumların hepsine teşekkür ediyorum. Organik tarım konusunda da bu sene ikinci senemiz. Çok ciddi ürünler elde ettik. Vatandaşlarımız da bunları görüyor. Erbakan Erol Üniversitesi ile Ereğli Belediye'mizin yapmış olduğu ortak bir proje. Organik tarım sertifikasını bu sene aldık ve pazarlıyoruz. Bir kısmı da halkımızla buluşuyor değişik vesilelerle. Gelecek sene daha geniş ürün yelpazesiyle organik tarım faaliyetlerini sürdürmeye devam edeceğiz. Ziraat Fakültemiz, Veteriner Fakültemiz artık vatandaşa dokunmaya başladı. Onların ihtiyaçlarını gidermeye başlıyor. İnşallah Veteriner ve Ziraat Fakültemiz için uygulama arazisi konusunda da bir takım girişimlerimiz var. Onları da gerçekleştireceğiz. Aynı zamanda Veteriner Fakültemizin bir hayvan hastanesi ihtiyacı var. O da inşallah gerçekleşecek. Son zamanlarda bir yurt sıkıntısı gündeme geldi. Evet, bir anda öğrenci sayısı artınca, maalesef kiralık ev oranı da düşünce bu sıkıntı bir anda ortaya çıktı. Depremden dolayı da kaynaklanan bir durum.
Bu noktada Konya Valiliğimiz, Ereğli Kaymakamlığımız, Ereğli Belediye'miz ve Konya Büyükşehir Belediye'miz ortak ve Kredi Yurtlar Kurumumuz ortak faaliyetleri, çalışmaları sürdürüyorlar. Ben burada öğrencilerimize seslenmek istiyorum. Kayıt yaptıran öğrencilerimize biraz sabırlı olsunlar, müşteri olsunlar, rahat olsunlar. Hiçbir öğrencimiz dışarıda kalmayacak. Bir şekilde yerleştirilecek ama birkaç haftalık zamana ihtiyacımız var. Şu anda bu kurumların ortak çalışmalarına devam ediyorlar ve sonuç üreteceğiz. Hiçbir öğrencimiz yurtsuz kalmayacak. Tabii bu dönem şartları zorlayarak bazı imkanları oluşturuyoruz ama asıl kalıcı çözümün yeni yurt yapımından geçtiğini hep birlikte biliyoruz. Bu konuda da bu sene yatırım planı alındı. Yeni erkek ve kız yurdu inşallah gelecek sene itibariyle büyük bir ihtimalle inşaatına başlayacağız ve kısa bir süre içerisinde de yeni erkek yurdumuz ve ilave kız yurdumuz inşaatı ikmal etmiş olacak ve Ereğli kampüsünde, ki bir kısmını biz zaten kız öğrenci yurdu için terk ettik, Ereğli kampüsünde yurt ihtiyacı tamamen ortadan kalkmış olacak. Rektörlüğe başladığım dönemlerde benim hedefim 3000 ila 3500 civarında öğrenciydi. Şu anda 3200'ü yakaladık. Yeni bölümler açtığımızda birkaç sene içerisinde Ereğli kampüsünde aktif olarak 3500 civarında öğrenci göreceğiz. Bu da Ereğliler için Ereğli'ye katkısı bakımından, akademik katkısı bakımından sadece bu meselede Ereğli'ye sadece ekonomik katkısını olarak düşünmemek lazım. Her gelen öğrencinin Ereğli tarımına, çiftçisine, hayvancısına, hatta atçılığına akademik katkısı yapacağını ve daha kaliteli imkanlar ortaya çıkaracağını unutmayalım. Bu birimlerin bu şekilde asıl katkısı olduğunu mutlaka hatırımızda olsun. Ben bu konuda hepinize teşekkür ediyorum. Katkı sağlayan Ereğli hemşehrilerimize de teşekkür ediyorum. Maddi manevi katkı sağlayan. Ereğli'deki zengin iş adamlarını da, Ereğli'deki zengin iş adamlarını da Ereğli kampüsünün ihtiyaçlarını giderme konusunda daha fazla katkı sağlamaya davet ediyorum. Teşekkür ederim.